Evet abi, Oxygen Not Included'da en son nerede kalmıştık? En son şurayı şöyle boş bir alana çevirmiştik. Daha sonra şu suyu buraya yollamıştım. Bak 12 dereceye falan düşmüş yani buralarda 14 derece falan. Bakalım ne olacak? Buraları eritiyor bu ama eridikçe kendisi de donar diye düşünüyorum. Donmazsa da aşağı kadar gitsin, bana ne. Bu bölümki amacım buraya bir enerji odası yapmak. Şuradaki doğal gazı bir alacağım. Ve bende sıvı şeysi var mı abi? Sıvı rezervuarı. Aa, bundan var bende harbiden ya. Ben bunu niye kullanmadım ki? Sağ olasın yazmışsınız yorumlarda da. Ben bunları kullansam yani şuradaki kirli suları falan alıp da bir tane rezervuarın içine doldururum. Özel bir şuraya bir oda yapsam, şöyle rezervuar odası. Onun içine atarım suları. Hiç oradan oraya götüreyim, arıtayım, yok soğutayım falan uğraşmam. Daha sonra uğraşacağım zaman direkt oradan bir yere yollarım yani. Şunlar radyasyon yayıyormuş. Bunların radyasyon yaydığını bilmiyordum. Ama bir şey olmaz be. Sağ olun vallahi yorumlarda da çok yardımcı olmaya çalışmışsınız. Ama benim kafam basmıyor bu oyuna ya. <laughs> Ben de yani zaten daha yeni özellikle girdim abi e-okuluma. 2 saat düşündüm, numaramı hatırladım. Ve fizikten hiç 50'yi geçmemiş ortalama. Hiç geçmemiş. <laughs> Muazzam öğrencilik. Hiç fiziğim 50 şey mi yapıyor? 50'den sonrası 2 mi oluyordu abi? Hiç 2 olmamış yani. Bir ara 31, 15, 8 mi ne almış? Neyse şimdi burayı bir düşünmeden önce, şuraya atmadan önce öncelikle şurayı almam lazım ve oraya petrolü oraya götüreceğim. Petrolü oraya götüreceğim abi. Şunları da abissaletten yapınca daha iyi oluyormuş. Volkanik kaya, granit, tortulu kaya, obsidyen, fosil. Oğlum abissalet diye bir şey de yapamıyorum ki ben bunu. Enteresan. Burayı kazarken aynı zamanda şuradaki kirli oksijeni de temizlemek istiyorum ya. Şimdi buradan devam edin abi. Şurayı bir açın şöyle, tamam mı? Buranın alt tarafından girin. Bunun etrafını çünkü ben duvarlayacağım. Oksijen var. Yemek de artık yavaştan geliyor. Şunlar bizi kurtarır diye düşünüyorum. Araçlarda buzlu fan var. Bunun içine buz atacağız ha. Buzu da buradan yapıyoruz. Yani belki çok ısınan bir yer olursa atarız. Ha, burada kirli buzlar varmış ya. O kirli buzlar bak bunu kirli su olarak eriyorlar. Bakalım bakalım ne gelmiş. Larva yumurtası gelmiş de dursun bakalım. Siz ne yapıyorsunuz? Bak bunlar karbondioksiti emmişler abi. Buraya petrol çıkarmışlar yani. Bunları bir temizleyin. Ulan doğalgaz gayzerinin ucu açığa çıktı bir anda ya. <laughs> Hemen şurayı kapatın abi. Hemen inşaatı hızlandırın. Aynen bak bu tipte bir yer olacak. Şunun içini boşaltmam lazım sadece. Onu da o önceki yaptığım gibi inşa ede ede yok edebilirim burayı. Boş bir hale getirebilirim. Yoksa buraya pompa kur da onu dışarı at da falan beni uğraştıracak yani. <laughs> Bu daha çok uğraştırıyor ama olsun. Aa bak yiyecek bozuldu deyince aklıma geldim ya. Bunların aklıma geldim. Şunu bir kaldır abi. Buraya elektrikli ızgara evi kuralım ya. Etrafta çünkü yumurtalar, mumurtalar, etler, metler, paçuların etleri falan oluyor. Onları yiyemiyoruz. Bu yapıldı mı güzel. Şu anda yapabileceğim bir şey var mı? Omlet var mesela. Omletten yapsın abi. 2 tane yapabiliyormuş. Paçu filetosu varmış. Paçu filetosundan yap. Donmuş çörek yapabiliyor. Onu nereden yapıyorsak onu artık. Yemeğim tekrar 43 bine çıktı bir anda ya. Burada ne güzel mis gibi yiyorlar yemeklerini. Hadi bakayım.
Ne oluyor lan? Paçuların farmı en iyisiymiş. Onu da denerim. Balıkçılık yaparız bir ara. O termo bilmem neye yapmaya çalışacağım ya. Bende ne kadar çelik var şu anda? 300 kilo varmış. 300 kilo güzel. İki tane atarım o sıvı soğutucudan. Onları bir denerim. Güzel bak burası atıldı. Şimdi şunun bir önceliğini arttır abi. Bu hemen bir dolsun istiyorum ben. Daha sonra gelin. Şu an neyden yapıyorsunuz? Volkanik kayadan şuraları doldurun şöyle yavaştan. Şu kısımlar full temiz oksijen olmuş. O zaman şuraları da bir kurtarmayalım mı? Güzel, burası dolmuş abi. Şunu kapat. Bunu yık. Buraları da bir yavaştan arttırın şöyle. Bunlar ama nefes alınca dışarıya karbondioksit veriyorlar değil mi? Yani ben burayı tamamen boşalttığımda bunlar buraya girdiğinde buraya karbondioksit salacaklar yine. E olsun artık. Ne yapalım? Bir düzgün bir kaynak ver be kardeşim. Neyse yosun da olur. Oğlum benim base yanıyor lan. Şunun yüzünden var ya buralar 37 derece. Harbiden odalara 32 dereceye falan düşmüş de. Bunun gitmesi lazım buradan ya. Şuranın var ya. Buranın da aşağıya güç odasına gitmesi lazım. Oradan üretip borularla buraya taşımam lazım oksijeni. Kızarmış mantar geldi. Kızarmış mantarı da aldık. Şu anda yemek bitinden turşulanmış yemek yapın ya. Omletleri pişirin, acımayın. Bak o sırada bir boru da yapmanızı istiyorum. Isı yayan gaz borusu. Yalıtımlı olsun abi. Altın seçemiyor muyuz buradan? Obsidyen biraz iş yapıyormuş yaratım açısından. Granit iyi iş yapıyor. Ha bu volkanik falan da aynı. Ama bak kum taşı kullanırsam artı 15 vermiyor. Bu artı 15 veriyor. Burada altın verirsem 50'ye kadar çıkıyor ama ısı da yayıyor galiba ya. Çelik yaparsam artı 200 diyor ya. Neyse abi şundan tam şu tarafa şöyle siz verin, tamam mı? Buraya kadar olsun. Şu alttan gelip yapın yani. Sonra gelin şunları yıkın bakayım. Aha yıktılar. Güzel. Oğlum burası yıkıldı. Şurada bir tane kirli oksijen vardı. O şu an her tarafında yayıldı ya yine. Enteresan yemin ediyorum var ya. Tekrar kapladı içeriği ama o kadar yoğunlukta değil sanırım. O kadar emeğim boşa gitmiş olmasın lütfen. Şimdi sonra gelin buraya bir tane gaz pompası koyun. Ama dur, gaz pompasını altından atacağız. Çelikten atarım da gerek yok ya. Gerek olursa değiştiririz. Şunu da altından at. Şöyle ver burayı. Şu filtreden çıkanı şuraya ver. Kalan hepsini de şu aşağıya salıver gitsin. Çok da gerek yoktu aslında değil mi ya? Yani doğalgaz harici aldığı her şey zaten buradan dışarı atacak. O yüzden içeriye aslında boşaltacaktı yani. Burada boşuna amelelik yaptık. Güzel. Filtreden solunamaz gazlardan doğal gazı seçiyoruz. Daha sonra gelip de şurayı da kazıyoruz abi. Şurayı da süpürün bir ara girip de. Taşıyın yani. Bak şimdi burayı güç odası yapacağım ya. Buradaki doğal gazı işleyeceğiz tabii. Bir bakalım neler var şu an güçte. Hidrojen jeneratörü var. Bunu şu sistemi aşağıya taşıdığımda hidrojen jeneratörünü de aşağıya taşıyacağım. Doğalgaz jeneratörünü kuracağız. Bu kirli su çıkarıyor ve karbondioksit çıkarıyormuş. Petrol jeneratörü. Petrol jeneratörü de karbondioksit ve kirli su çıkarıyor. Başka da bir şeyim yok mu oğlum benim? Güçte bir tek bunlar mı var? Şu üçü mü var yani? Buhar türbünü var da. Buharla ilgili bir şeyim yok şu anda benim. Şu kömür jeneratöründen kurtulalım yani. Gidip de elektriği kendimiz elle doldurmayalım diye uğraşıyorum da. Bu ham petrolü almıyor ama değil mi? Bunun için önce bir petrolü şu makinayla petrole çevirmemiz lazım. Ham petrolü ve doğal gaz çıkarıyor bu. O yüzden bunun nerede olması lazım? Bunun biraz da şu girişte olması lazım bak. Yani bu güç odası. Bak şurada güç odasının burada olduğunu düşün. Şurası bir kirli su haznesi olması lazım şöyle. Onların hemen üstünde bir doğal gaz jeneratör olacak.
Örnek veriyorum. Bir tane koyalım ama yanında boşluk bırakırım. Bir tane petrol jeneratörü olacak. Şurada oksijen oluşturan sistemim var ya benim şu. Onu buraya atarım. Şurada da iki tane hidrojen sistemi olur. Bunlar kirli suyunu aşağı atar, kirli suyunu aşağı atar. Şurada da bir oda olması lazım. Ya da artık burada. Burada da şunu kullanacağım işte. Bu getirip buradan petrolü çıkartıp onu yollayacak. Bundan çıkan doğalgazı da bu ayrı bir oda olması lazım. Bunun böyle su kilidiyle olan. Şunun gibi yani. Çıkan doğalgazın da yine pompayla alıp da tekrar buradaki doğalgaz şeylerine yollarım. Bunların hemen belki üst katında şey olur işte. Bunların rafinerileri olur. Yani rezervuarları olur mesela. Şurada bir rezervuar, bir rezervuar olur. Ya da 4 tane. Bunların hepsine doğalgaz atarım. O doğalgazı da makineler veririm. Petrolü herhalde sıvı rezervuarına atarım. Oradan ona yollarım falan. Öyle bir sistem atılabilir buraya. Buradaki sular ne oldu? Bak 0.3 dereceye düşmüş abi. 1 dereceye düşmüş buradaki sular. Güzel, hatchling gelmiş. Hatchling'i bir alalım. Şimdi bak şimdi şuraya bunun gibi bir su kilidi atsam bu tarafa doğru. Alanı çok mu perişan etmiş olurum? Şöyle bir atayım bakalım nasıl olacak. Şöyle bir şey olması lazım. Ki bu daha yüksek olacak. Şöyle görsel güzel olsun bari. Şimdi bunu böyle atsam şuraya kadar. Şurayı yıkacağım yani. Anladığınız <laughs> kadarıyla. Olur ya burası. Olur olur. Tam ortadan tabii yarmıyor. O üzücü. Öyle bir şey olması lazımdı onun. O yüzden bunu taşısam mı diye düşünüyorum da. Ya da şu üst tarafa mı alsam? Ya da buraya alsam buradan boruyla yollasam. O da olabilir. Buradaki ısılar nasıl? Buralar fazla ısınmış. 45'e 33. Onu var ya şunu şuraya alabilirim ya. Buraya alırım hem başımı da ağrıtmaz. Aynen böyle bir oda yapabilirim buraya. Onun için ama önce şurayı kazmam lazım. Ve şuradaki tuzlu suyu şu aşağıya yollamam lazım şu kısma. Güzel bak burası da tamamlanıyor yavaştan. Ne yapıyorsunuz burada, yemek yapacak bir şey var mı? Omlet var diyor hala ya. Bu omlet bizde ne kadar var abi? Yapıyorsunuz yapıyorsunuz bitmiyor mu? Bu durmadan bir yerden geliyor herhalde bu omlet. Bak bak nasıl yapıyor bak. Helal yap, bir tane daha yap. Yemeğimiz 42.000 olmuş zaten. Turşulanmış yemek de yapın. Onu da yersiniz. Şunu götürüp aşağıya taşımak uğraştıracak. Şunları bir yalıtımlı karoyla değiştirelim. Bunları yıkmadan değiştirmeleri iyi oluyor ya. Ya yalıtımlı karoyu niye kum taşından attınız oğlum siz ya? Volkanik kayadan atacaktınız. Burayı baştan atın lan. Kabul edilemez. Baştan bir daha atın. Bunu da kum taşından atmışlar ya. Tövbe tövbe. Şunlar da mı kum taşından? Aynen. Olmaz. Olmaz. Volkanik kayadan atın. Volkanik kaya. Ne sağlıyor volkanik kaya? Aşırı ısınma sıcaklığı artı 15. Çok da önemli değil aslında da neyse. Dursun bakalım. Ama yavaş ısınma getiriyormuş bir de ya. Volkanik kaya atın abi. Şurayı değiştirirken bu su buraya nasıl kaçtı lan? Tortul kaya atarsam ısıya tepkili diyor. Hızlı ısınıp soğur. Volkanik kaya iyidir abiciğim. Şuraya atarken yalnız su bir gitse var ya, perişan olduk yani. Bu su aşağıya akıyor ya. Bu bir şeyler kaçırıyorlar bunlar yaparken. Şu anlık şu kısmı değiştirmeye yemediği için o kısmı değiştirmeyeceğim. Tamam, orayı baştan değiştiriyorsunuz. Bir tane de petrol rafinerisi atın buraya. Tamam mı? Tam buraya atacaksınız da. Aşırı bir suyun birikeceğini düşünmüyorum. Ama buradan çıkan doğal gazı ve petrolü şuraya götüresim var ya. Şurada bir oda olsun. İçinde olsun hepsi. Oradan buralara dağıtayım istiyorum. Yani mesela doğal gaz için buraya şöyle atayım abi 4 tane yan yana. Alt tarafına da şöyle sıvı rezervuarı atayım mesela. 4 tane.
Altın gelmiş, güzel. Şuraya da bir asafları yollayayım bakayım ya. Asaflar burada ne yapacak diyeceğim ama buraya gidemiyor ki zaten. Yol yok buraya gideceği de buraya gideceğin yol olduğu zaman buraya gel. Bir yetenek kazan bakalım. Güzel, şimdi buraya şundan bir tane inşa etmenizi istiyorum. Bir kez buradaki petrolü buraya taşıyacak kadar boruyu inşa edeceğiz, kurtulacağız, tamam mı? Bunu buraya inşa edin. Daha sonra şurayı düşünmem lazım işte ya. Burayı nasıl yapsam diye düşünmem lazım. Şöyle ki şu kısmın sadece şöyle bu kısmı şöyle düşün. Sıvı yeri olarak yaparsam bunun tam üstünü, yani şurayı örgü karodan atıp da doğalgaz jeneratörü atayabilirim. Doğalgaz jeneratörü ne kadar yer kaplıyordu? Ha şöyle yan yana mesela iki tane olsa. Hiç beklemediğim bir şey çıkaracaklar büyük ihtimalle de. Şöyle doğalgaz jeneratörü atmış olsam buraya. Daha sonra 3 tane boşluk bıraksam. Şurayı şöyle kessem. Burayı böyle götürsem ve oraya da petrol jeneratörü atsam. Petrol jeneratörü sen ne çıkarıyordun? Karbondioksit ve kirli su. Tamam, sen de zaten burada kirli suyu aşağıya bırakacaksın şöyle yan yana. Bir bile büyük ihtimal yeter de hani iki tanelik yer atayım diye dedim. Hatta buna 3 bile yetiyormuş. Şöyle bir alan bıraksam yani. Daha sonra belki daha fazla jeneratör atmam gerekecek buraya. Onları da şuraya atarım şöyle. Şu aradan merdiven geçecek. Bunun boyu yüksek petrolün her türlü. Petrolü de böyle atsam. Şuraya bir 4 kare boş bıraksam. Buraya da 4 kare boş bıraksam. Şöyle bir oda olabilir burası. Biraz daha tabii birkaç kare daha bunlara yana doğru gitmek lazım. Bir izin vermek lazım. Belki araya başka bir şey atacağız. Batarya falan atacağım mesela. Bunların yanına akıllı batarya. Ya şuraya kadar götürebilirim sonuçta şöyle. İkisine de fazladan 3 kare versem yani yeterli olur. Üst tarafa atmak istesem buraya da atabiliyorum. Şuraya da oksijen ürettiğimiz şu var ya, bundan atarım. Aynen böyle olabilir. Bak böyle olur. Böyle harbi olur. Şunları baştan bana bir getir abi. Şurası örgü kare olacak zaten. Bunların yanına birer tane atsam da aslında yetecek yer var mı? Bu ne kadar alan istiyordu akıllı batarya? 2. Şöyle yapsam olur yani bak. 3 kare o alsa, 2 kare o alsa. <laughs> Dişimden düşünüyorum. Bunların her birinin yanına akıllı batarya vermeme gerek var mı emin değilim ama bu karbondioksit çıkarıyor ya. Ben de karbondioksiti enerjiye dönüştüren bir şey yok mu? Böyle bir şey olması lazım ya. Güçte falan yok mu abi böyle bir şey? Yok sanırım. İşlemlerde falan var mı? Petrol kuyusu, petrol rezervuarının üzerine şöyle bir şey yerleştirebiliyormuşuz. Da şu an gerek yok. Tamam. Yani buraya da çıkan karbondioksiti oksijene dönüştürmesi için şu sistemden atabilirim. O zaman bunları biraz daha yükseltmem gerekecek yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Bunun yüksekliği 4 tane olsa yeter bu. Ama olsun, biz bolundan 5 verelim. Baştan bunları düşüneceğiz abi. Bunları düşünerek atacağız. Şurayı ben tamamen bir yıkayayım. Şunları bir yık abi de. Ondan sonra bakacağız biz. Ya bunu yıkın dedim. Önce niye şunları yıkıyorsunuz da bunları böyle havada kaldı işte. Bunları nasıl yıkacaksınız ya? Neyse burayı verdik şöyle depo olarak. Şuraya örgü karoları attık diyelim. 5 kare boşluk bıraktık. Bu artık son hesaplamalar bunlar. Tamamdır. Şöyle bir şey atacağız. Evet. Yani burada karbondioksiti oksijene çevireceğiz. Şunlardan çıkan karbondioksiti. Bunlardan çıkan su aşağıya düşecek şuralara. Burada doğalgaz, burada petrol jeneratörü olacak. Şurada da oksijen ürettiğimiz şu düzenek olacak. Buraya taşıyacağım onu. Köyün içindeki sıcaklığı rahat bıraksın diye. Daha sonra da şuraya da hidrojen jeneratörü veririm bir tane. O da buradan hidrojeni enerjiye dönüştürür.
Buradan borularla da tekrar aynı yerlere dağıtırım zaten oksijeni. Güzel, aynen. Böyle bir şey olacak. Böyle bir şey yapın bakalım. Kim etrafı pisletti ya? Biri bir yerde tutsak mı kaldı yoksa? Ha, sen burada tutsak mı kaldın? Etrafı pislettin. Nereye pislettin lan? Bu donunun içine yapıyor herhalde burada. Şurada donunu çıkarınca buraya salıyor. Bunun mantığı bu herhalde bak. Sen buradan nasıl çıkarsın? Sen buradan şurayı yıkarsan çıkarsın. Hadi git. Şuradan atla, şuradan da git hadi. İşemişim artık altıma, ben takılırım burada diyor. <laughs> Zaten işedim diyor. Bakalım bakalım ne gelmiş. Bakır cevheri güzel güzel. Ya şuranın inşasını bir bitireyim. Ondan sonra bizimkilerin odasına arka tarafına duvar atmayı deneyeceğim ya. Bakacağım bir nasıl duracak. Bir de mesela buz yapma makinesi var ya. Buz yapıp da şu suyun içine atamıyor muyum onu? Şuradan şöyle bıraksam lök diye buna düşse. Bir anda bunu soğutsa. Bak buradan neredeydi o? Arka plan şu eşyada mıydı? Aynen. Topraktan, yosundan, volkanik kayadan, granitten atıyorlarmış. Ulan granit de bayağı var bende ha. Şu granitten şöyle bat bakayım nasıl gözükecek. Ha böyle beyaz mı gözüküyor? Yoksa burayı inşa etmediler mi? Aa, granit böyle gözüküyor ha. Bak granit değil de bir de bunun başka bir şey vardı burada. Ulan kireçten mireçten her şeyden atılıyor ha. Volkanik kaya at bakayım burayı. O nasıl gözükecek? Ha bu da beyaz gibi gözüküyor ya. Yani bu renk de güzel de. Volkanik kaya olmaz hocam. Şurayı bir yık. Ulan kum taşı niye bu kadar az lan bende? Bakır cevherinden atacağım ha. Ne gelmiş bir bakalım. Toprak gelmiş. Güzel. Alınır. Güzel bak, kum taşı güzel abi. Şuraya şöyle kum taşı at. Şimdi burası tamamlanmış. Güzel güzel. Şunları bir yıkın abi o zaman. Sonra buraya mekanize hava kilidi getirin şöyle. Aynısından buralara da getireceksiniz. Sonra buralara kapatın şöyle. Evet bak odaları tamamlanmış. Artık odaları böyle gözüküyor. Bence hoş ya. Şöyle bir iki renk. Fena değil yani. Ya bunların şu aşağıdayken lavaboya yetişemiyor. Buraya işemez o kadar canımı sıkıyor ki. Şuraya bir yere lavabo yapacağım artık. Ya da buradan direkt lavaboya ışınlanabilecekleri bir tüp falan yolu yapacağım ya. Bir şeyler yapacağım artık. Ne gelmiş bir bakalım. Ha, şu mantarsal spor neyse ondan al bakalım. Bir toprak daha geldi. Allah Allah. Ne toprak verdim be kardeşim. Evet şu anda güç odamın, güç yapımızın temelleri hazır gibi bir şey ya. Odalar böyle olacak işte. Yani son hali bu. Buralara gaz rezervuarlarını attım. Şuradan çıkan doğalgazı ben buradan bunlara vereceğim. Hiç yani aman doğalgaz gelmiyor, doğalgaz tıkandı falan demesin yani. Bu üçünü doldursun. Bundan çıkanı da şu taraftan şöyle yollayıp da buna bağlayacağım. Şu petrolü de çıkartıp da şeye bağlamayı düşünüyorum. Sıvı rezervuarına. Şuraya da böyle sıvı rezervuarlarının olduğu bir şey atacağım şöyle. Kaç tane atarım hatta. Bundan şöyle 1, 2, 3 tane atsam yeter ya. Ya da 2 tane atsam da yetebilir yani. Buraya da 2 tane sıvı rezervuarı atarım şöyle. Hatta atayım. Evet, buranın son hali böyle. Şimdi burada petrol var, akıllı bataryası var, doğalgaz var, akıllı bataryası var. Bunlar karbondioksit çıkaracak, karbondioksit aşağı düşünce onları da bunlar temizleyecek. 2 tane.
Şuradaki sistemin aynısı. Buraya doğalgazları depolayıp onları buraya yollayacağım. Buraya petrolü depolayıp petrolü de buraya yollamayı düşünüyorum. Yani bakalım. Oksijen sistemini de tamamen alıp buraya vereceğim. Buradan oksijen borularını yollayıp buradan köye dağıtacağım. Bunda ısı yaymasınlar burada boşu boşuna. Evet, böyle fena değil gibi ya. Şöyle bir oldu gibi yani. Bunları şu aralardan şöyle 4K'lık, 4'te değil 20K'lık kablolara geçiririm buradan. Bunlar kendi arasında artık nasıl bir bağlantı kurar çok da kurmazlar. Bunlar zaten elektrik üretiyor. Burada elektrik tüketen bir şey yok. Bunları 20K'lık kablolarla götürürüm. Şuraya da şunları yıkarım. Buraya da trafoları koyarım işte. Trafolardan da köye dağıtırım. Hışırtı tohumu verdi, eyvallah. Bekliyorduk bak, hışırtı tohumun iyi geldi. Çok da şey değil tabi. Bu buraları 22 derece falan düşürmüş. Bu da buraları 25 dereceye düşürmüş. Lazım olanı bir yer olursa kurarız. Evet, böyle iyi gibi ya. Diğer bölümde şuraları düzeltirim şöyle. Daha estetik bir hale gelir. Bir de bunun borularını buraya, şunun borusunu buraya falan bağlarım. Aşağıdan petrol getiririm buraya. Bu otomatik çalışsa keşke ya. Bunu birinin çalıştırması gerekiyor herhalde. Tam istediğim gibi çalışırsa burası güzel olur. O zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Şunlara ne olmuş merak ediyorum. Bunlar eksi 1.9 falan diyor abi. Eksi 2.5 diyor. Siz ne zaman donacaksınız lan? Şuraları da eritiyorlar donmak yerine. Eritin, bana fark etmez. Ben bu suyu hortumlarım bir ara da. Şuralara baksana ya. Buralar 37 derece falan. Şunları getirip buraya çalıştırmaya başlayınca burası iyice coşacak. Bu benim elektrik sorunumu çözecek diye düşünüyorum. Zaten bir elektrik sorunum yok da. Trafodan dağıtımı nasıl yaparım? Trafodan bir tanesini yani hesaplayıp da vermem lazım. Bir tanesini şunlara versem şöyle. Bir tanesini çıkarıp da şuraya versem. Bir tanesini getirip ne bileyim şuraya versem. Bir tanesini de şunun alt tarafına versem. Diyeceğim artık bu zaten burada olmayacak. O yüzden yani buraya 3 tarafı bile buraya çözebilir ya. Trafo yerine buranın tamamını 2K kablo bile atabilirim ya. Şu an bir bolluk bereket içindeymişim gibi geliyor bana. Neyse bakalım, böyle güzel bir tesis gibi oldu ama ya. <laughs> O zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.